Farklı nedenlerden ötürü ülkemizden göç etmiş olan Ermeniler çağlar boyunca değerli eşyalarını saklamışlardır. Savaş nedeniyle ya da herhangi bir durum karşısında ani kaçış dönemlerinde ellerindeki değerli eşyaları saklama yönüne giden Ermenilerin oldukça değerli eşyaları sakladıkları bilinmektedir. Ermeniler evlerin iç bölümlerine, ağaçlara, kuyulara, pınar kenarlarına eşyalarını sakladıkları bilinmektedir. Ermeni gömülerinin büyük bir çoğunluğunun evlerin iç bölümlerinde olduğu bilinmektedir. Ev içerisinde ise ilk olarak bakılacak yerler arasında ocak altı, kiler, duvar arası ve eşik bölümleridir. Bu bölümlerin dışında ise cephe temel içerisinde kontrol edilmesi şart olmaktadır. Şayet ev dışında bir bölümde gömünün aranması söz konusu ise bu alan evin bahçesidir. Evin bahçesindeki alanın bulunması için ise evin salon bölümünden dışarısının en kolay göründüğü bölgenin seçilmesi önemlidir. Zira gömüyü gömen kişi gömünün aynı zamanda gözün önünde olmasını ister. Bahçede evin içinden görünen bir bölgeye gömünün gömülmesi ev sahibi için rahatlatan bir durumdur. Çoğu Ermeni evinin önünde yaşlı bir ağaç bulunmaktadır. Burada şayet birden fazla ağaç bulunuyorsa en yaşlı olan ağacın dikkatle incelenmesi şart olmaktadır. Ağaç üzerine çivi bulunuyor olması çoğu zaman önemli bir veri olarak karşımıza çıkmaktadır. Yine yaşlı ağacın diğer ağaçlar arasındaki mesafe bize gömünün nerede olduğuna dair veriler sağlayabilmektedir. Gömüler ya yaşlı ağacın altına doğrudan gömülür ya da ağaçların arasında belli noktalar seçerek hazinenin gömülmesini sağlar. Esasında bölgeye göre değişiklik gösterse de dut ağacı Ermeniler için önemli olduğu bilinmektedir. Bunun yanı sıra ahlat ve alıcın da önem verilen ağaç türlerinin olduğu bilinmektedir. Ceviz ağaçları ise Ermeniler tarafından uğursuz sayıldığı için gömü konusunda pek tercih etmezler. Şayet kuyunun iç bölümünde yan tarafına farklı olan bir kesme taş fark ettiyseniz bu taşın arkası iyidir diye düşünebilirsiniz. Bu taşın arkasında gömünün bulunması kuvvetle muhtemeldir. Kuyunun iç kısmı kadar dış kısmında önemli olduğu bilinmektedir. Bu noktada kuyudan çok uzaklaşmamak kaydıyla kuyunun yakın bölümleri iyice araştırılmalıdır. Ayrıca kuyunun içerisinde bir iç kuyunun olup olmadığında kontrol edilmelidir.
Şayet içte bir kuyu varsa gömün o alanda bulunuyor olması oldukça büyük bir olasılık olarak karşımıza çıkmaktadır. Ayrıca kuyu suyu dışarıdan beslemeli ise bu besleme alanında kontrol edilmesi fayda vardır. Ermeniler akarsulara karşı oldukça saygılıdır. Bunun doğal sonucu olarak pınar başlarına yer alan kesme taşlarının özenli bir şekilde hazırlandığı bilinmektedir. Şayet bu şekilde bir kesme taşa rastlarsanız üzerindeki yazılardan bir define işareti çıkarmaya çalışmak anlamsız bir çabadır. Zira buradaki yazılar genellikle özdeyiş ya da dini vecibelerle ilgilidir. Üzerindeki görsel unsurların da dini motifli olduğu bilinmektedir. Bundan dolayı bu taşların yok yere kırılmaması gerekmektedir. Pınar kenarlarındaki belirgin notlar ise gömünün bulunması muhtemel olan alanlar olduğu bilinmektedir.